Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şey göstereceğim. Bakın gerçekten sihir gibi. Şimdi böyle evinizde bir şey varsa gene göstermiştim. Böyle yün kazağınıza sürtüyorsunuz. Sürtüyorsunuz. Sürttünüz, sürttünüz, sürttünüz böyle sürtün, sürtün. Sonra arkadaşlar izleyin bakın. Bakın. Ne oluyor? Böyle bir bardağımız var. Görüyorsunuz. Dokunmadan istediğim yere hareket ettirebiliyorum. Bakın tekrar göstereyim. Görüyorsunuz yani çok sihirli gibi bir şey. Görüyorsunuz yani. Tekrar bir sık şey yapmaya başlayalım. Ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Ah, bakın. Şöyle ilk önce bir yuvarlamamız lazım. Bakın bakın bakın. İstediğim yere dokunmadan geliyor. Tekrar bir yuvarlayalım. Evet, dur be. Bunu kutu, kutu şeyde de yapabilirsiniz. Yuvarladık ya. İlk önce bunu bir yuvarlamamız lazım. Bak bak bak. İstediğim yere geliyor yani. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Kanalıma, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.